Film şık iç çamaşırları içinde modern görünümlü iki siyah adamın bir açık artırmada satılmasıyla başlar. İkisi de boyunlarından zincirlenmiştir ve burası bir köle pazarına benziyordur. Bunu takiben film her şeyin başladığı güne döner. Film Batı Hint adalarında yaşayan ve birbirlerinden tamamen farklı hayatlar süren Régis ve Joel Grosdésir adlı iki üvey kardeşin etrafında döner. Joel yaşlı bir kadının çantasını çaldığı için hapis yattıktan sonra hapisten yeni çıkmış siyahi bir adamdır. Şu anda annesi ve 9 yaşındaki kızıyla birlikte yaşıyordur. Sürekli işsizdir ve tüm sıkıntılarının, özellikle de işsizliğinin suçunu ırkçılığa atıyordur ancak aslında hiçbir zaman ciddi bir şekilde iş bulmaya çalışmamıştır. Öte yandan Régis çift ırklı bir adamdır. Beyaz bir kadınla evlidir ve ondan 9 yaşında bir kızı vardır. Varlıklı bir kasabada yaşamaktadır ve üst sınıf toplumla iyi bir şekilde bütünleşmiştir. Régis yerel belediye binasında çalışmakta ve belediye başkanının asistanı olarak görev yapmaktadır. Bir gün Régis amcasından bir telefon alır ve babasının ölmek üzere olduğunu ve yaşlı adamın son arzusunun tüm çocuklarıyla tanışmak olduğunu öğrenir. Ne var ki Régis çocukluğunda ortadan kaybolduğu için işe yaramaz babasına hiç aldırış etmez. Ailesiyle akşam yemeği yemeye devam eder. Ancak çılgın karısı onu babasını son bir kez ziyaret etmezse başka erkeklerle yatmakla tehdit eder. Başka seçeneği kalmayınca isteksizce kabul eder. Ertesi gün Régis babasının yaşadığı memleketine bir bilet alır. Havaalanında babalarını görmeye gelen Joel ile karşılaşır. 10 yıldan fazla bir süredir temas halinde olmayan kardeşler farklılıklarını bir kenara bırakıp birlikte bir taksi tutarlar. Yolda birbirlerine hayatlarından bahsederler. Régis, Joel'e başarılı hayatıyla ilgili her şeyi anlatırken Joel de utancından başarısızlıklarını örtbas etmek için yalan söyler. Babasının evine ulaştıktan sonra halaları ve birkaç üvey kız kardeşleriyle tanışırlar. Böylelikle babalarının tüm dünyayı dolaştığı ve sayısız kadınla ilişkiye girdiğini öğrenirler. Bu Joel ve Regis'in neden farklı ten renklerine sahip olduğunu da açıklar. Yaşlı adamın gözleri iki oğlunu görünce parlar. Ölmeden önce Régis ve Joel'e büyük bir hazine miras alacaklarını söyler. Bu durum kardeşleri heyecanlandırır ve devamını dinlemek için sabırsızlanırlar. Ama miras olarak aldıkları tek şey atalarının azat edildiğine dair bir belgedir. Bu belge olağanüstü bir iş veya eylem için sahipleri tarafından birkaç köleye verilmiştir. Görünüşe göre Régis ve Joel'in ataları köleliğin Batı Hint adalarında yasal olarak kaldırılmasından çok önce özgürlüklerine kavuşmuşlardır. Ne var ki bu kağıt parçasının sembolik değeriyle ilgilenmeyerek miras ile alay ederler. Daha sonra rahmetli babalarının kız kardeşlerinin onaylanmayan bakışları altında kağıdı alaycı bir şekilde yırtıp atarlar. Beklendiği gibi bu yaşlı kadını öfkelendirir ve veletlere bir ders vermeye karar verir. Onlara bir vudu büyüsü yapar ve köleliğin hala yaygın olduğu 17. yüzyıla geri gönderir. Bir sonraki sahnede Régis ve Joel uyandıklarında kendilerini açık bir alanda iç çamaşırlarına kadar soyulmuş halde bulurlar. İkili ne olduğunu merak ederken yanlarından birkaç kokmuş siyah adam geçer.
Tam o sırada iki köle avcısı gelir ve kardeşleri yakalar. Daha sonra köle pazarına götürürler ve bir toprak sahibi olan Monsieur Jourdain'e satılırlar. Jourdain, Joel'e acımasız ve son derece ırkçı bir ustabaşı olan Henry'nin gözetimi altında çalışacağı çiftliklere emanet ederken Regis'i konağın mutfağına gönderir. Kısa bir süre sonra üvey kardeşler köleliğin hala geçerli olduğu 1780 yılına zaman yolculuğu yaptıklarını anlarlar. Ertesi gün köleler siyahların beyazlara nasıl itaat etmesi gerektiğine dair sahte bir İncil okuyan bir rahibi dinlemek zorunda kalır. Kardeşler beyazlar dışında okuyabilen tek siyahlardır ve içeri kabul edilmeyi reddederler. Régis ona kitaptan bir satır okuyarak rahibi bile şaşırtır. Günün ilerleyen saatlerinde Joel sahaya geç gelir ve Henry onu vurur. Henry'nin işkence ve davranışlarından bıkan Joel çiftlikten kaçmak için koşar. Ancak başını bir direğe çarparak bayılır. Yaptıklarından dolayı herkesin gözü önünde kırbaçlanır. O gece Régis okuma yeteneğinden dolayı Monsieur Jourdain'in ofisine çağrılır. Jourdain onu akıllı bir köle olduğu için över ve Henry ile birlikte diğer köleleri komuta etme ayrıcalığını verir. Bu arada Rosaline adında bir kadın köle Joel'in yaralarıyla ilgilenmektedir. Tanışmalarının üzerinden sadece 5 dakika geçmiştir ama Joel şimdiden ondan hoşlanmaya başlamıştır. Uygun bir anda onu öpmek için eğilir ancak reddedilir. Rosaline, Isidore adında bir köle arkadaşına aşık olduğunu söyleyince Joel hayal kırıklığına uğrar. Ertesi gün Régis yeni görevine başlar ve diğer kölelere işlerini yapmaları için emirler verir. Joel kardeşinin beyazlar gibi davrandığını görünce şok olur ve bencilliğini eleştirir. Ancak Regis'in umrunda değildir ve yeni efendilerine sadık kalmaya devam ederek gün boyunca yaptığı işleri Monsieur Jourdain'e rapor eder. Sonunda beyaz ailedeki herkes Regis'in okuma yeteneğini öğrenir ve onunla alay etmeye başlar. Piyanoda çalıp çalmayacağı konusunda şaka yaparlar. Régis piyanoyu gayet güzel çalınca herkes şaşırır ancak bu hareketi beyazlar tarafından ağır bir şekilde kırbaçlanmasıyla sonuçlanır. Tüm bunlardan bıkan Régis kaçmak ister ve ertesi sabah iki kardeş gizlice Isaac adında Yahudi bir adamın arabasına atlayarak çiftlikten kaçarlar. Adamın evine vardıklarında Isaac onlara yaklaşır ve varlıklarından başından beri haberdar olduğunu açıklar. Kardeşler ondan merhamet dilenirler ama Isaac onları şaşırtacak bir misafirperverlik ve ilgi gösterir çünkü Yahudiler de ayrımcılıktan çok çekmiştir. Çok geçmeden iki kardeşi arayan Monsieur Jourdain'in adamları Isaac'in evine gelir. Régis ve Joel Isaac'e veda edip arka kapıdan kaçarlar. Terk edilmiş bir tekneye binip okyanusa açılırlar. Komik bir şekilde köleleri müzayedelere taşımak için kullanılan bir gemiyle yolları kesişir ve yakalanıp hapsedilirler. Sonunda Grosdésir kardeşler kendilerini aynı köle pazarında bulurlar ve burada Jourdain'in adamları tarafından satın alınırlar. Neyse ki kardeşler plantasyona dönerken kendilerine Maroonlar diyen Afrikalı bir kabile tarafından kurtarılır. Kabile halkının hepsi eskiden köledir ama sahiplerinden kaçmayı başarmıştır. İkisi kabileye kabul edilir ve kabile liderleriyle birlikte tezahürat yapmaya başlarlar ama kendisi beyaz bir kızla evli olan Régis, kabilenin beyazları öldürmekten bahsettiği sırada susar ve şarkıyı söylemeyi reddeder.
Bu kabileyi kızdırır ve kardeşlere saldırırlar. Neyse ki Régis ve Joel kabileden kaçmayı başarırlar. Ertesi gün ikili kendilerini bilinmeyen bir yerde bulurlar ve burada kendilerine büyü yapan halalarını görürler. Kardeşler çok geçmeden kendilerini zamanda geriye gönderen kişinin o olduğunu anlarlar. Büyüyü kaldırması için ona yalvarırlar ve bunun için her şeyi yapacaklarını söylerler. Yaşlı kadın ilk başta reddeder ancak kardeşler yalvarmaya devam edince onlara bir ipucu verir. Onlara günümüze geri dönmelerinin tek yolunun çiftliğe dönüp ataları Isidore ile Rosaline'i yeniden bir araya getirmek olduğunu söyler. Ayrıca fazla ayrıntıya girmeden hatayı düzeltmelerini söyler. Kadın ortadan kaybolmadan önce piposunu geride bırakır ve kardeşlere görevlerini başarıyla tamamladıklarında pipoyu içmelerini söyler. İkili durumla başa çıkmanın yolları üzerinde beyin fırtınası yaparken Joel birden Isidore'un başka bir adamla oral ilişkiye girdiğini gördüğünü hatırlar. Ayrıca olayın bir videosunu telefonuna kaydetmiştir. Bunu Regis'e gösterir. İki kardeş daha sonra Isidore'un eşcinsel olduğuna ikna olurlar ve düzeltmeleri gereken hatanın bu olduğunu sanırlar. Bir sonraki sahnede Joel ve Régis çiftliğe geri dönerler. Monsieur Jourdain ile cezaları konusunda pazarlık yapmaya çalışırlar. Ancak bu pek işe yaramaz. Plantasyon mührüyle damgalanırlar. Daha sonra kulübelerine geri dönerler ve plan yapmaya başlarlar. Bu sırada malikanenin içinde beyazlar Monsieur Jourdain'in kızının düğününü kutlamaktadırlar. Bunu mükemmel bir dikkat dağıtıcı olarak gören kardeşler köleler için bir parti düzenlerler. İkisini sarhoş etmek ve aralarındaki romantizmi harekete geçirmek için içki fabrikasından gizlice bir fıçı rom çalarlar. Régis, Joel'in Rosaline'ye olan aşkı nedeniyle onunla öpüştüğünü fark edince planlarında bir pürüz oluşur. Daha sonra iki kardeş doğaçlama yaparak uyuyan çiftin cinsel ilişkiye girmesine fiziksel olarak yardım eder. Ardından görevlerinin bittiğini düşünürler. İstedikleri zaman evlerine dönebileceklerine inanan kardeşler beyazlardan intikam almaya karar verirler. Silahlı bir şekilde malikaneye girerler ve herkesi küçük düşürürler. Joel, Monsieur Jourdain'in kızını öperken Régis mobilyalara zarar vermeye başlar ve hatta beyaz bir adamı tokatlar. Birden Henry odaya silahla girer ve kardeşleri tehdit eder. Yine de Régis ve Joel korku belirtisi göstermez ve pipoyu yakar. Ne yazık ki hiçbir şey olmaz. Görünüşe göre yaşlı kadın tarafından verilen büyülü pipo sıradan bir pipoyla değiştirilmiştir. Yaptıklarının sonucunda bir kafese kapatılırlar ve ertesi gün idama mahkum edilirler. O gece kardeşler duygusallaşır ve hayatlarındaki seçimlerini sorgulamaya başlarlar. Régis başarısız evliliğinden bahsederken Joel parasız ve işsiz olduğunu itiraf eder. Birkaç gün sonra Henry gelir ve onları asılmaları gereken alana götürür. İdamdan hemen önce Monsieur Jourdain'in oğlu Victor manzarayı izlemeye dayanamadığı için ormana kaçar. Rosaline onun peşinden koşar ve yanındaki nehre düştüğünü görür. Ailenin tüm üyeleri paniğe kapılır ve olay yerine koşarlar. Isidore kargaşadan yararlanarak kardeşleri kurtarır ve bu sırada Henry'yi bayıltır.
Daha sonra kaçmalarını emreder ve kardeşler kaçar. O sırada akıntıya kapılan Victor'a rastlarlar. İkisi de tereddüt etmeden tehlikeli nehre atlar ama Joel yüzme bilmiyordur. Bu görevini daha da zorlaştırır. Ancak bu şekilde hem kardeşini hem de Victor'u kurtarmayı başarır. Oğlunun hayatını kurtardığı için kardeşlerine minnettar olan Monsieur Jourdain onları serbest bırakır. Üvey kardeşler merhum babaları tarafından kendilerine verilen aynı azatlık belgesiyle ödüllendirilir. Özgürlüğü ve ödülü kabul etmek yerine Monsieur Jourdain'den Isidore ve Rosaline'i serbest bırakmasını ve belgeyi onlara vermesini isterler. Monsieur bu isteği çok garip bulur ama yine de kabul eder. Bu şekilde Isidore ve Rosaline'i kurtarmayı başaran kardeşler modern zamana geri dönmelerine yardımcı olacak sihirli piponun nerede olduğunu hala bilememektedirler. Gün geçtikçe kendi zamanlarına asla geri dönemeyeceklerini yavaş yavaş kabullenmeye başlarlar. Bir gün Isidore ve Rosaline kardeşlerle vedalaşıp çiftlikten ayrılır. İkili onların gidişini uzaktan izlerken Henry onlara yaklaşır ve işlerinin başlarına dönmelerini emreder. Sonra piposunu çıkarır ve içmeye başlar. Yüzlerine dumanı üfleyerek kardeşleri aşağılamaya çalıştığında aniden ortadan kaybolurlar. Bu pipoyu onlardan çalan kişinin Henry olduğunu gösterir. Bir sonraki sahnede kardeşler halalarının yanlarında gördükleri şimdiki zamana geri dönerler. Kadının elinde orijinal belgeyi tuttuğunu gören Régis ve Joel rahatlar. Aradan aylar geçer. Joel bir inşaat şantiyesinde düzenli bir iş bulur ve hala asgari ücretten ve siyahi olduğu için kendisine ayrımcılık yapıldığından şikayet etmektedir. Bu sırada Régis belediye binasındaki işine geri döner. Bir gün ofisten ayrılmak üzereyken ırkçı bir şaka yapan belediye başkanını selamlar. Artık eskisi gibi biri olmayan Régis çekip gitmeden önce belediye başkanına karşılık vermeye karar verir. Régis ve eşi Joel ve annesiyle birlikte Regis'in oturma odasında sohbet ediyordur. İkili yaşadıkları maceranın onları bir aile olarak daha da yakınlaştırdığı konusunda hemfikirdir ancak kızları arasında çıkan bir tartışma özgürlük belgesinin yırtılmasına yol açar. Film Régis ve Joel panik içinde kızlarına doğru koşarken sona erer.